Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda yine bir siyakat vesikası okuyacağız. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyerek hemen bu kısa belgeyi dikkatlice okumaya çalışalım. Sizler de lütfen bunu dinlerken arkadaşlar, daha önce de ifade ettiğim gibi yazarak çalışmanızı tavsiye ediyorum. Yoksa sadece izlemekle, dinlemekle belli bir yere kadar fayda sağlanabilir ama yazmakla daha kalıcı bilgi elde edilebilir arkadaşlar. Özellikle siyakat arkadaşlar bence yazmayı iktiza ediyor, gerektiriyor. Şimdi evet, Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve başlıyoruz. Met bölümünde arkadaşlar şurada becihet diye okuyabileceğimiz metli bölüm var. Evet, burayı becihet diye okuyoruz. Beciheti. Şurada bir isim var. Mehmet yazıyor arkadaşlar. Mehmet. Burada Ganem, Mehmet, Ganem, Ganem şeklinde yazılmış. Mehmet, Ganem. Asım olması için sat olması gerekiyordu. Şurada arkadaşlar sin değil de şurada sat olması gerekiyordu. Zaten burada da Ganem yazıyor. Mehmet Ganem ya da Ganem şeklinde de okunabilir. Bey, Mehmet Ganem Bey ve El Hac, şurada El Hac Halil yazıyor arkadaşlar. Halil'in imlasına dikkat edin. İkinci lam ne yapmış? Şöyle sola doğru uzatılmış. Halil, El Hac, Halil Efendi. Evet, El Hac, Halil Efendi. İsimlerde genelde arkadaşlar böyle efendi, bey gibi ifadeler geçiyor. Eğer daha önemli kişi ise Hazret gibi ifadeler zikredilebiliyor. Efendi, an, şurası an, an, akçe i, an, akçe i yazıyor arkadaşlar. Evet, an, akçe i yazdığını söyledik. Elif harfi şurada arkadaşlar. Elif harfi. Kaf şurası. Tam yerini belirtemedim. Biraz büyüteyim istiyorsanız arkadaşlar. Şöyle Elif, kaf şu arkadaşlar. Klişe bir imla, kalıp bir imla arkadaşlar. Bu şekilde yazılıyor. An akçe i, muka ta i arkadaşlar. Muka ta i, kariye i. Evet, yine kariye i. Daha önce bu köyle ilgili belgeler okumuştuk arkadaşlar. Yine aynı isim Tam Zara yazıyor arkadaşlar. Tam Zara. Tam, tam, mim, Z burası, Ra bu, D, H arkadaşlar. Tam Zara.
Evet, Kariye-i Tamzara der Livai, der Livai. Bakalım Tamzara nereye bağlıymış? Kara arkadaşlar. Kara nasıl yazılmış? Şu şekilde. Evet, kara. Karahisarı Şarkı arkadaşlar. Karahisarı Şarkı. Şurası. Karahisarı Şarkı. Kı derken arkadaşlar Y, Kaf ve Y burada. Şarkı. Ondan sonra bu da Vav harfi, Elif harfi, Cim ve B arkadaşlar. Vacip yazıyor. Vacip. Dikkat edin arkadaşlar. Vav harfi, Elif şöyle gelmiş. Şöyle arkadaşlar. Vacip. Vacip geldiğine göre demek bir tarih bizi bekliyor. Şurası an. Şu çizdiğim arkadaşlar. Şu küçük şey arkadaşlar. Şurası büyüteyim. Şurası arkadaşlar. Şu an. An evveli. Evveli. Evvelin üstündeki şu çizgi arkadaşlar yukarıdan mukatadan geliyor. Evveli Mart. Burası da Mart arkadaşlar. Evveli Mart. Devam ediyoruz. <clears throat> Sene. Şu çizgimiz sene arkadaşlar. Şöyle gelmiş sene 1148. 1148. Ber. Şurası ber. Berle an birbirine oldukça imlası yakın arkadaşlar. Bakınız. Şurası ber. Şu yukarısı an arkadaşlar. Artık akışa göre uygun hangisi ise onu okumamız gerekiyor. Bervecihi malikane yazıyor arkadaşlar. Ber, vecihi, malika, ta gibi yazılmış. Bu şekilde yazılıyor genelde bu siyakatte. Niye öyle yapmışlar? Bilmiyorum. Normalde biz k'ları arkadaşlar rikada şöyle yazarız. Ta'ları şöyle yazarız. Burada ta gibi yapmış ama tabi artık nasıl okunuyorsa o şekilde okuyacağız arkadaşlar. Hangisi uygunsa. Bervecihi malikane gayrı, burası gayrı ez. Gayrı ez taksit. Gayrı ez taksit yazıyor arkadaşlar.
Burada nim arkadaşlar, şurası nim. Mevacibi nim. Şurası da mevacip, biraz tabi cümle akışından çıkartabiliyoruz arkadaşlar. Mim, vav, elif, cim ve ba, B harfi arkadaşlar. Mevacip yazıyor. Nim mevacibi sipah. Sipahyanın arkadaşlar tekili sipah. Sipahiyan çoğul. Sipah ve silahdar ve silahdar. Evet, silah burası arkadaşlar. Nasıl bir silah derseniz arkadaşlar. S-400 gibi arkadaşlar bir silah yani. <laughs> Latife tabi. Normalde silah nasıl yazılır arkadaşlar? Silah. Şu şekilde yazılır. Silah. Burada da katip arkadaşlar yani artık bir kalıp imla diyeceğiz arkadaşlar. Şöyle şurası şu yukarıda inen H gibi. Ondan sonra tabi lamelif nerede? Artık şu şöyle lamelif diyelim arkadaşlar. Artık uyduracağız yani. Sonuçta burada silahdar yazıyor arkadaşlar. Hatta biraz büyütürsek belki biraz daha iyi anlaşılabilir. Sin harfi, şurası lamelif diyelim. Şu köşedeki arkadaşlar H harfi diyelim. Şurası dal. Oldu mu? Silah. Şu elif ve Ra harfi silahdar. Artık bu şekilde arkadaşlar kalıp olarak bilmemiz gerekiyor. Silahdar bu şekilde yazılabiliyor imiş. Bunu lütfen not edin ve yazın. Tabi bu yazmaları arkadaşlar Osmanlıca yazarak veya mesela bu kelimeleri yazarken sizler de siyakatteki gibi imla edin arkadaşlar. Siyakatı çalışırken diğer imlaları kısmen unutmanız gerekiyor. Neredeyse belki ekserisini arkadaşlar. Çünkü tamamen aşağı yukarı farklı. Bu yüzden mesela buradaki ra farklı, normalde dal gibi yazılıyor. Ama burada mesela örnek ne vardı arkadaşlar? Mesela burada işte der. Şu normalde siyah talikte veyahut rikada ra harfi, dal harfi burada ra şeklinde okunabiliyor. Haliyle arkadaşlar siyakatın kendi elifbasını bilmeniz gerekiyor. Harflerin şeklini o şekilde kabul etmemiz gerekiyor. Yani kabul etmek çok mühim. Yani hata aramaya niye böyle yazılmış dersek arkadaşlar kendimizi geliştiremeyiz. Olanı olduğu gibi kabul edip kendimizi o şekilde sokmamız gerekiyor. Yoksa yazmada bir hata bulursak, katipte bir hata bulursak niye böyle yazmış? Hatta niye işte siyah mürekkep kullanmış gibi atıyorum yani. Böyle abartılı bir şekilde. Yani arkadaşlar yazılan yazılmış fi tarihinde. Ondan sonra biz de ne yapıyoruz? Onu okumaya çalışıyoruz. En iyi nasıl okunur? Ona bakacağız. Yoksa yazım hatalarına bakarak ya da hat türleri niye böyle yazmış böyle bahane üreterek kendimizi geliştiremeyiz. Arkadaşlar bunu da lütfen Kulağımıza küpe yapalım. Olanı olduğu gibi kabul etmek çok mühim. Evet ve silahtar dedik. Vacip, yine vacibi arkadaşlar, yine vacip. Şurada da mevacip vardı. Arada bir tek fark, başında bir mim gelince arkadaşlar vacip, mevacip. Şurada bir mim gelseydi arkadaşlar ne olurdu? Mevacip olurdu vav'un önüne. Ama gelmemiş. Vacip olmuş. Evet, vacibi masar. Masar receç arkadaşlar. Daha önceki derslerimizde de ifade ettiğimiz gibi özellikle Yeniçerilerin arkadaşlar aldıkları maaşlar 3 ayda bir maaş alırlardı. Maaşın bir manası da arkadaşlar ulufe, bir manası işte yine mevacip. Ondan sonra farklı bir manası daha vardı düşünüyorum. Neydi? Bir önceki derste geçmişti arkadaşlar. Ondan sonra neyse. Şimdi her 3 ayda bir maaş alıyorlar. Onların bir adı olur. Hicri aylara göre kıyaslanıyor arkadaşlar, yapılıyor. Hicri ayın ilk ayı ne? İşte Muharrem. Muharrem'le beraber ne? Safer. Ondan sonra ne? Rebiül Evvel. İlk 3 ay arkadaşlar bu. İşte ona bir isim vermişler. Her ayın ilk günün, her ayın ilk harfini almışlar. Ondan sonra Mim, Muharrem, Safer, Rebiül Evvel. Ona Masar demişler. Ondan sonra Rebiül Ahir. Ondan sonra Cemazil Evvel, Cemazil Ahir. Ona da Receç demişler. Tabi noktalar kullanılmıyor. Yani her 3 aya bir. Ondan sonraki Reşen, ondan sonraki de Lezez arkadaşlar. Eğer bu 4 kelime ezberlersek aynı zamanda hicri aylarının da sırasıyla ezbere bilmemizi olanak sağlar arkadaşlar. Yani bu bilgi de aktaralım. Evet, Masar, Recep, yani 6 aylık bir dönem için dönem söz konusu burada. Evet, sene 1148. Burada Sipah'ın arkadaşlar artık maaşı 6 aylık ulufesi mi oluyor? 798. Burada silahtar dediği de arkadaşlar 10.568. Ondan sonra toplanmış 11.366 çıkmış. Şimdi belgemiz bu kadar arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda siyakat dersinde bu kısa vesikayı okumaya çalıştık. Tabi biraz da yorum yapıyoruz. Burada harfler nasıl yazılıyor onu kısmen anlatmaya çalışıyoruz. Öncekilerini daha detaylı anlattık. Tabi her derste üzerine öyle duramıyoruz. Sizin önceki derslerini izlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Yer yer tabi arkadaş bir şey soruyor. Yani önceki derslerimizi izlememiş. Yani geldi ona cevap ver. Yani önce kardeşim sen bir geçmiş derslerimizi izle. Değil mi? Ondan sonra gel şundan bahsedilmemiş, şöyle olmamış vesaire bir eleştiride bulunabilirsin. Yani bu bütün derslerimizi arkadaşlar bir bütün olarak ele almanız ya da ele almamız gerekiyor. Evet, dersimiz burada bitti. Ama hızlı bir şekilde bir bütün olarak dersimizi okuyalım ve inşallah bu dersimizi burada bitirelim. Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Tabi bu dersleri arkadaşlar şu an bulunduğum mekanda internet yok, şebeke çekmiyor. Şu an okuyorum arkadaşlar. Bir Torosların zirvesine yakın 1600 rakım. Hemen eteklerinde arkadaşlar bunu okuyorum. Böyle inşallah Konya'ya gittiğimizde birkaç ders topluca sizin elinizde olacak. Buraya gelmişken burada böyle kafa dinlerken sizlere de bunu aktarmış olacağız inşallah. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Beciheti Mehmet Ganem Bey ve Elhaç Halil Efendi an akçe-i mukataa-i kariye-i tam zara der livai Karahisarı Şarkı vacip an evveli Mart sene 1148 bervecihi malikane gayrı es taksit nim mevacibi sipah ve silahdar vacibi masar recec sene 1148. Sipah 798, silahtar 10.568, yekün 11.366. Bunlar Allahu alem arkadaşlar akçe olsa gerek diye yukarıda zaten geçti akçe ifadesi. Evet, dersimiz an itibarıyla burada bitiyor arkadaşlar. Torosların arkadaşlar zirvesinden, yani artık Mevlana diyarı diyemiyorum çünkü 150 kilometre uzaktayız. Arkadaşlar yine tabii Konya toprakları inşallah. Evet, teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. Vaktinizi aldım. İnşallah istifade ediyoruzdur arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Konya'dan diyelim yine tabii baki ve kalbi selamlar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.